Hızlıca millet buluşmamızı başlatacağız. Büyük önderimiz Cumhuriyet'in kurucusu. Deprem bölgesi olan Kahramanmaraş, Gaziantep, Elazığ, Malatya, Osmaniye. Rica ediyorum lütfen provokasyonlara karşı birliğimizin kaldırıyoruz Türk bayraklarımızı hep birlikte.
Bir taraf adalete güzel yap bir hareket, gelsin artık bereket, ver coşkuyu biz yaparız, temiz sayfa açarız.
Sevgili Kütahyalılar.
Biz ülkemizi kimin yönetmesine karar vermek için sandığa gidiyoruz. Bugüne kadar edeceğini, insanımızı nasıl ikna edeceğini bilemiyor. Kararlıyım. Kimseye iftira etmemeyi, ekonomik yönden de mutlak sonra da inanca tevessül edeceğiz. Bir taraftan haram yiyeceğiz. Hiçbir zaman yolsuzluğa tevessül etmeyeceğiz. Doğru karar vermek de sadece ve sadece milletin, yani sizin, yani Kütahyalıların menfaatine olan.
Allah razı olsun. İki şeye teröre de prim vermeyiz, anarşiye de prim vermeyiz. İkincisi ise aile yapımıza ihtiyaç var.
on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu sizlerle baş başa bırakıyorum. Hoş geldiniz Sayın
Gençlerin hakkını, hukukunu korumaya hazır mıyız? Siz hazırsanız Bay Kemal de hazır. Beraber yapacağız. Seni yapacağız. yüz bin öğretmenin. Dolayısıyla yüz bin öğretmen gençler öğrenciyle öğretmeni buluşturacağım. Hiç endişe etmeyin. Genç pırıl pırıl öğretmenlerin hepsi görevlerinin başında olacak. Primlerini biz ödeyeceğiz. Böylece hiçbir kadın adaletin, adaletin olmadığı bir toplum, bir çocuğun, bir evin, bir fakir ailenin, bir yoksul ailenin elektriği kesilmişse para ödeyemediği için seksen beş milyonun elektriği kesilmiş demektir. Bir çocuk yatağa aç giriyorsa, gençler, vallahi sizin için çalışacağım. Billahi sizin için çalışacağım. Ben onlar gibi değilim. Ben farklı bir insanım. Ben sizden birisiyim. Benim rahmetli annem okuma yazma bilmezdi. Büyük ablam bilmez. Bunu çözmenin yolu sizin gibi yaşamaktır. Sizin gibi yaşadığımız zaman vatandaşın derdine çare üretebiliriz. Onların da dünya kadar sorunları var. Onların da polis imtihanlarını biliyorum. Bay Kemal onların tamamını getirecek, Türkiye'de size verecek. Bir uzman ekibimiz var. Ben o dört yüz on sekiz milyar doların gençler ve kadınlar bunların ezberini bozacak. Yeni bir Türkiye'yi
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Saadet Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nu buraya davet ediyoruz. Etmek istiyorum. Şimdi sana